O Viking Viking, denizcidir Viking Viking. Bulur güzel fikirleri, alt eder bütün kötüleri. O Viking Viking, Viking, her gün yeni bir macera. Viking, çevresi dolu arkadaşlar. Viking, sever bütün denizleri. Viking Viking.
Tepe Taklak.
Wow!
Bu akşam yemekte fok çorbası içeceğiz çocuklar. Hem de küçük bir Viking'in elinden. Ve onu da hemen şimdi yakalayacağız. Tam yol ileri. <laughs>
Gidelim hadi hadi çabuk acele edin. Hadi.
Wow! Wow!
Çok güzel, harika.
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Çok teşekkür ederim. Hayır hayır, yıldız sizsiniz.
Şimdi işini bitireceğim Sven.
Önce ben seni bitirmezsem. Oh, neler oldu? Oh. Hadi bu tarafa Vikinglerim. Şu acımasız korsanları bizim buzdağımızdan kovalım.
Yerlerinizi alın korsanlarım. Düşün peşime. Neyiniz var sizin? Buna isyan denir. Beni dinleyin yoksa sizi köpek balıklarına atarım.
Viking Sven'le dövüşecek kadar cesur değilsiniz yani, öyle mi?
Ne?
Neler oluyor böyle Vicky?
Sanırım Sven bir Viking olduğunu zannediyor.
Dövüşmeyecekseniz eğer en azından kürek çekin. Daha ne bekliyorsunuz ki?
İyi ama kaptanımız olmadan kaçıp gidemeyiz ki.
Burada olduğumu görmüyor musunuz? Herkes görev yerlerine. Çabuk! Kürek başına!
<laughs> Sizi gidi tatlı su korsanları sizi.
Söylesenize ne oluyor burada böyle?
Vikinglerin düşmanı olmayı bile hak etmiyorsunuz siz.
Sven nasıl konuşuyor böyle?
Sizi tebrik ederim Vikinglerim. Korkak korsanları bebek deniz anaları gibi kaçırdık işte. <laughs> Şimdi de bu güzel günün anısına bu buzdağının adını Sven ilan etmeliyiz. Burası yeni Viking üssümüz olabilir. <laughs>
Kaptan, korsan gemisi kaçmak üzere. Peşlerine düşmeliyiz.
Bunun benimle ne ilgisi var?
Bu babamı kurtarmak için tek fırsatımız, yani Halvar'ı yakalamak için tek şansımız.
Bir Viking sefil korsanların peşine düşerek vakit kaybetmez. Bir Viking yeni topraklar keşfeder ve oralara yerleşir. Bana bir şato yapın hemen.
Buzdan bir şato yapmamızı istiyor herhalde. Siz nasıl isterseniz kaptan. Ama önce malzemelerimizi almalıyız. Gemiye binmeliyiz.
Asılın küreklere korsanlarım.
Kendini gerçekten korsan mı sanıyor yani?
Siz tetikte olun çocuklar. Bu bir tuzak olmalı. Ama Halvar'ı yakaladığımızı gördüğünde Sven bizimle gurur duyacaktır.
Vicky, Sven neden bizim reisimiz olduğunu düşünüyor?
Her şey buza düştüklerinde oldu galiba. Babama yetişmek zorundayız. Ve bunu yaparken sessiz olmalıyız.
<laughs>
Sen merak etme Vicky, aletlerimizi alıyoruz.
Hı? Ne yapıyorsunuz siz? Geminin sürüklenmeye başladığını fark etmediniz mi? Hadi, şatom kendi kendine inşa olmayacak herhalde.
Size daha hızlı demedim mi tembeller sürüsü?
<laughs> Sen burada ne yapıyorsun inatçı ihtiyar?
Bu böyle olmayacak. Büyük bir Viking reisinin büyük şatosunun yanına bağlayabileceği kocaman bir gemisi olmak zorundadır diye düşünüyorum reis.
Yani ne? Bizim gemimiz de çok büyük değil mi zaten?
Aslında şu korsan gemisi çok çok daha büyük.
Ne demek şimdi bu çok daha büyük? Oo, Vikinglerim, gün batımından önce o gemiyi burada görmek istiyorum.
Yaşasın!
Sevinmek de nereden çıktı şimdi? Korsan kovalamak ciddi bir iştir.
Sadece Viking reislerinin en büyüğü bizde olduğu için gurur duyuyoruz hepsi o kadar Sven.
Yelken açın ve küreklere asılın. Gidip o korsanlara Vikinglerin neler yapabileceğini göstereceğim.
Evet kaptan, yani Halvar reis.
Her neyse.
Nasıl? Onlar mı bizi kovalıyor? Kuralları bilmiyorlar mı? Hadi durmayın korsanlarım. O Viking gemisini batırmaya hazırlanın.
Şimdi dünya tersine döndü işte.
Baba, baba, seni kurtarmaya geldik. Güverteye atlamaya hazırlan.
Ne? Sen aklını mı kaçırdın? Düşmanla sohbet etmeyi bırakır mısın lütfen?
<laughs> Elbette sizin geminin güvertesine atlayacağım. Onu batırmak için.
Önce ben sizinkini batırayım da görsen. Bordalamaya hazırlanın. <laughs>
<laughs> Bir Viking kadar sakarsın. Bunu hep söylerim.
Siz deniz kestanelerinden hangisi az önce bana Viking dedi ha? Ha, hemen yakalayın şu Viking'i.
Kime Viking diyorsun sen ha? Ben gururlu bir korsanım.
Sven korsan karakterine geri döndü. Bir şeyler yapmamız gerekiyor, hem de hemen.
Hadi şu korsanlara kılıcımızı gösterelim ve reisimizi onlardan geri alalım. Hadi.
Sizin reisiniz benim. Buna isyan denir.
Hayır.
Halvar artık bizim reisimiz olmak istemiyormuş. O korsanları tercih ediyor.
Tamam, buldum. Gidip Halvar'ın suratına bir tokat atarım. Bu onu iyileştirir kesin.
Ama bunu yapacaksak babamı geri almamız gerek.
Hayır, hayır, onu atacak.
Onu atacak.
<laughs> Bu geminin güvertesinde iki korsan kaptana yer yok Halvar. Bakalım ne kadar iyi yüzebiliyor musun? Hadi yürü bakalım.
Sven Halvar'ı denize atmak üzere. Hayır, hayır.
Aha! <laughs> Evet ve bunu yapması çok güzel olacak.
Peki, sence şimdi müzik yapmanın sırası mıydı acaba?
Evet, Ture hayatında ilk defa haklı.
<laughs>
Vicky, bir şeyler yapmak zorundayız.
Buna bakamayacağım.
<laughs>
Ha? <laughs> Teşekkür ederiz.
Aa, orada durun bakalım. Vikinglerin tarafına geçeceğim mi sandınız yoksa? Ben gayet gururlu bir korsanım. Ve mecbur kalırsam bu gemiyi kendi ellerimle batırırım. Hücum! Orada...
Aha.
Orada ne yapıyorsunuz siz? Oo, saldırıya uğramışız. Karşı saldırıya geçin.
Kimin saldırısına uğramışız peki? Söyle.
Sen aklını mı kaçırdın Vicky? Korsanların tabii ki.
<laughs> Baba yeniden kendin oldun. <laughs> Reisimizi geri verdiğin için teşekkür ederiz Sven. <laughs> Hoşça kal sevgili korsan dostumuz. <laughs>
Oh, size hücum demedim mi ben?
Bu ne demekti şimdi? Sevgili korsan dostumuz mu?
Hem o Viking size neden teşekkür ediyor ki kaptan? Yoksa siz...
O ne? O isyan mı? Hemen durun, size durun diyorum. Durun, durun.
Sizin neyiniz var çocuklar? O Sven. Hemen saldırın hadi. Hadi diyorum size. Kara aşıklarını alt edin, göz açtırmayın, işini bitirin.
Oh hayır, yine başladı.
Tamam.
Deniz mamullerine çevireceğim sizi.
Başka çaremiz kalmadı. Hadi yap.
Üzgünüm reis ama bu senin iyiliğin için.
Ama neden böyle? Ne oluyor? Hava karardı. Çıkarın beni buradan. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Çıkarın dedim size.